Bugüne kadar Çin'den hep ilginç ürünler aldık ama bugünkü ürünler ilginç olduğu kadar da işlevsel, gerçekten ihtiyacınız olacağını düşündüğüm ürünler aldım. Yaspe bunu dener. Buyurun. Birinci ürünümüz lehim makinesi arkadaşlar. Ama bu lehim makinesi nasıl? Kablosuz. Şarjlı. Yani bunu şarja takıyorsun. İstediğin yerde lehim yapabiliyorsun. Kabloya gerek yok. Lehim yapmak için illa bir şeyi masaya koyman gerekiyor. Ama mesela tavanda bir lehim yapacaksın. Farklı bir yerde lehim yapacaksın. Arabaya götüreceğim mesela. He. Fiyat nedir? Fiyat alalım. üç yüz seksen sekiz T L fiyatı var arkadaşlar. Tabii şimdi söyleyeceğim fiyatların hepsi vergiler hariç fiyatlar. O yüzden siz girip tekrardan kontrol edebilirsiniz linkleri. Bütün linkleri açıklamaya bırakacağım ama şöyle bir problem var. Bazı ürünler çok hızlı satıldığı için listeden kalkabiliyor. O yüzden belki muadilini ekleyebilirim, bilginiz olsun. Kutusundan çıkaralım. Böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Yanında bir adet pasta gönderiyorlar. Lehim pastası. Lehim telini de göndermişler. Lehim teli de var. Bir de bu ne? Bu şey tutturmak için galiba değil mi? Ayak. Ayaklık işte he, tutturmak için. Bir adet de şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Şarjı var mı? Çin'den gelen ürünlerde genelde şarjlı geliyor. E bunun ucu nerede? Ha buradaymış, evet. Ucu da burada. Kalem gibi bir şey ya. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle çeviriyoruz. Bunun böyle bir güzelliği var şimdi. Normalde biliyorsun lehim uçları hep böyle doluyor moluyor, temizlemen gerekiyor ya. Bu mesela çok fazla aşındığı zaman sadece bu parçasını satın alabilirsin. Şimdi nereden çalışıyor? Şurada power tuşu var. Power tuşuna bir kere bastık. Aa, ışık var ucunda. Bu arada derecesini arttırıp düşürebiliyoruz arkadaşlar. Baksana çıkan dumanı görüyor musun? Ne çabuk ısınıyor. Çok da çabuk ısınıyor bu arada. Alalım. Merto sen tut onu. Böyle gel yanıma. Böyle çok profesyonel bir lehim yapamayacağım zaten. Bu nedir ya?
Bu deney kablosu abi, bunda bir şey yapmışız.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Bu niye böyle şey yaptı ya?
Elektriksiz alanda elektrik çarpılıyor Mert. Oha! üç yüz kırk, dört yüz yirmi, dört yüz yirmiye kadar çıkıyor bak. dört yüz yirmi yaptım bakalım. Bak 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 nasıl hızlı artıyor görüyor musun? Anında ısınıyor. Patlamaz.
Patlamaz var <laughs> elinde.
<laughs> Bu şey iyon batarya mıydı? İyon batarya. Evet. O dört yüzde baksana Uğur. Bak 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 nasıl eritiyor gördün mü? Vay çok iyi be. Mert de arkada halen de dolanıyor. <laughs> Gerek yok mu oğlum? Biz babadan lehimci doğduk yani.
Zaten şey yok. Gözlükleri de yok.
<laughs> Çerçevesi olmayan gözlük getirmiş.
Cam.
Bak ben hayatta lehim yapamam mesela. Ne güzel lehim yapıyorum görüyor musun? Ya bana göre güzel. Ucu da çok ince ya. Arkasında lehimliyim getir. Çok hoşuma gitti. <laughs> Normalde hiç lehim yapamam he.
Şu an kablo yanıyor.
Baksana abi. Ben bile lehim yaptıysam herkes lehim yapar bunda. Çok hoşuma gitti. Bence tam bir fiyat performans ürünü. üç yüz seksen dedik ama tabii altı yüz elli liradan aşağı bir şey alamıyorsunuz Çin'den. Yani bunun yanına işte diğer ürünlerden bir şey daha koyarsın. Vergisiyle beraber bin üç yüz bin dört yüze gelir. Gene ucuz. Sıradaki ürünümüz lazer metre. Çok işimize yarar bu bizim. Çünkü yani lazer metre işimize yarar. <laughs> Arkasında söyleyecek bir şey bulamadım.
Nerede yarayacak?
Bu arada ofiste acayip sinek var arkadaşlar. Sinekleri dışarı atamadık ne yaptıysak. Belki birkaç tane böyle arada <laughs> sinek görüyor olabilirsiniz. Ha ne kadar kompakt bir şey ya. Kutusu böyle bu arada. Şarj aleti var. Ha bir de çantası var. Fiyat söyledik mi? dört yüz elli dokuz T L'de fiyatı varmış arkadaşlar. Çalıştıralım. Basıyorsun. Böyle yanıyor.
Monitörü de var.
Monitör de var he. Bakalım. Şimdi şöyle izleyicilerimize de göstereyim. Masaya koydum diyelim. Ölçtü mü? Basmam mı gerekiyor acaba? He, basmam gerekiyormuş. Tamam. Bir daha bastım. Kaç yazdı? sıfır üç altmış dokuz metre diyor. O zaman buradan kapıya tutalım. beş nokta sekiz metre. Şöyle göstereyim.
Yani buradan orası beş nokta sekiz metre vardır. Sıradaki ürünümüz taşınabilir punta makinesi. Bugün hepsi taşınabilir <laughs> zaten. Hiç kablolu ürünümüz yok bugün arkadaşlar. Oo, bu şeyden daha büyük ya. Deminki lehim makinesinden vur. Çok güzel duruyor yalnız. Ama bunun burada farklı farklı modları var. Oto diyor, manuel diyor, vites diyor, bir de güç diyor. Sen anlıyor musun bu makineden?
Portatifini ilk defa görüyorum.
He, yok biliyor musun nasıl atılacağını?
Atlatıyorsun. <laughs> Oluyor yani.
Tıklatıyorsun. Bir adet şarj kablosu çıkıyor. Type-C ile çalışıyor arkadaşlar. Fiyatı ne? yedi yüz seksen dokuz T L fiyatı var. Biraz yüksekmiş fiyatı. Bak içinden bir de yedek şeyler de çıkıyor. Aa, punta atmak için şey de göndermişler. Demir. Test demiri mi acaba bu? Bu bence ideal punta atmak için.
Bir saattir öyle bir demir aradık.
Vallahi bir saattir demir arıyoruz arkadaşlarla. iki buçuk milime kadar punta atabiliyormuş arkadaşlar. Sıcaklık koruması varmış. on bir level diyor. Bunu böyle üst üste koyuyoruz. Vur. Sonra şak yapıyoruz değil mi? Galiba bir şeye basıyor olabiliriz yani.
Malzeme.
Gücü çok düşük bunun. Bu ayrılır ki. Aa, ayrılmadı. Aa, bak.
Aynen.
Biraz daha güçlendirelim. Bir de böyle en yüksekte deneyelim. Şu an vitesi en yükseğe aldık. He, şimdi bak kıvılcım çıktı yaparken. on numara yaptı ha. Bu deldi, altındaki şeyi de oha masaya kadar deldi. Ee, bak bak bunları yaktı. Bak masadaki izleri görüyor musun? Bayağı güçlü bir şeymiş he. Fiyatı sadece bir tık yüksek geldi bana sadece. Gene bir beş yüz beş yüz elli civarı olsaymış iyi olurmuş. on üzerinden dokuz veriyorum. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz cep oltası. Evet, bildiğiniz cepte taşınabildiğini iddia ediyor ama bu cebe girmez herhalde. Girer mi? İlk cebe girer aslında. Mont cebine falan. Aynen şu şekilde çevirip kalem gibi açıyoruz arkadaşlar. Tamam, doksan üç. Bu doksan üç santim. Bak bunu böyle açıp kısaltabiliyorsun istiyorsan. Bak şimdi bir tarafı buraya giriyor. Diğer tarafında şurada hemen girişi var. O da çok pratik. Onu da buraya oturttuktan sonra şunu sıkıyoruz. Bu buradan çıkmaz.
Mekanizması nasıl acaba? Ne kadar iyi?
İşte mekanizma artık onu da misine taktıktan sonra görmek lazım. Ama yani ne kadar fiyatı vardı bunun? iki yüz kırk beş T L'ye olta alıyorsun yani. Bir de cep oltası bir kiloya kadar taşıyabiliyormuş arkadaşlar. Bunun kendisinin ağırlığı altmış gram. Taşıyabildiği balığın ağırlığı da bir kiloya kadar. bir kilo iyi. Fena değil.
Bir kilo balık zaten çok zor yakalarsın yani.
E yani levrek mevrek artık. Galata'dan atarsın bunu. Çok rahat atarsın Galata'dan ya da Zeytinburnu sahilinden falan. Fiyatı da uygun. Fiyatı da güzel. Çok pratik. Yani iki yüz kırk beş lira. Başlangıç seviyesi. <laughs> Giriş seviyesi için ideal. Evet, on üzerinden ne verelim?
Al.
sekiz. on üzerinden aynen on üzerinden sekiz ile bir sonrakine geçiyoruz.
Diyor, fiyat performans.
Sıradaki ürünümüz ahşap ve nem ölçer arkadaşlar. Ben bunu niye <laughs> aldığımı bilmiyorum. Yani niye aldığımı bilmiyorum derken şöyle. İşlevsel ürünler ararken Çinli sitelerde arkadaşlar bu çok methediliyordu. Çok satılıyordu. En çok satanların içindeydi bu. Ne kadar fiyatı vardı bunun? dört yüz yetmiş bir T L fiyatı var. Nemi gerçekten ölçebiliyor mu? Ne kadar ölçüyor? Şöyle paketinden çıkaralım. Yani bunu tabii inşaatçılar, mobilyacılar daha iyi bilirler kullanım alanlarını. Yani gerçekten ne kadar çok işe yaradığını daha iyi bilirler. O yüzden ben buna bir puan vermeyeceğim. Siz fiyatını ve işlevine bakarak bunun puanını da siz verin. Alalım bir beton alalım, bir de ahşap bir şey alalım. Şurada mod tuşuna basıp tutarak çalıştırdık. Şuradan deliyorum Uğur.
Çıktı mı bir şeyler?
Yani öyle sokmana gerek yok.
Ama sokmadan nasıl anlayacağız ya? Bir daha daldırıyorum. Gene beş. Burada da beş çıktı. Burada da beş çıktı. Burada da beş çıktı. Bunu da buradan mı deliyoruz?
Oo, direkt çıktı ha.
Kaç? on dört nokta dört. Şu an on dört net gözüküyor mu kameradan? Şu an on dört nokta dört seviyesinde nem varmış bunda. Başka bir yerine batıralım bakalım. Evet, bu hep dışarıdaydı. on iki nokta bir net gözüküyor mu? Kendimi kaybedeyim. Ya burası on dörttü, burası on iki, değil mi? Tabii farklılık olabilir zaten. Her yerinde eşit, nemin eşit dağılacağı diye bir şey yok. Tam olarak nem oranlarının ne olması gerektiğini bilmiyorum ben. Yorumlarda buluşalım. on üzerinden kaç verirsiniz buna? Sıradaki ürünümüz etiket makinesi arkadaşlar. Ne kadar almışız? sekiz yüz seksen iki olmuş. Biz kaç aldık? yedi yüz almışız. sekiz yüz seksen iki olmuş. Yani dediğim gibi fiyatlar değişebilir. Ee, ondan sonracığıma stokta ürün kalmayabilir. O yüzden siz linklere girerek kontrol edersiniz arkadaşlar. Daha önce de buna benzer bir şey tanıtmıştık ama bu bir tık daha farklı öncekinden. Bunu en son tanıttığımızda iki sene önce miydi? Bir sene önce miydi? Ne tanıtmıştık bunu? Bu biraz daha etiket odaklısını yapmışlar bu ürünün arkadaşlar. Renkli çıkarıyor mu? Onu çok merak ettim. Bir önceki renkli çıkarmıyordu galiba. Siyah beyazdı bir önceki. Bu eğer renkli çıkarıyorsa gerçekten tam bir fiyat performans ürünü olmuştur bu sefer. Hemen kutusundan çıkaralım. Bir adet şarj kablosu ve ürünün kendisi çıkıyor. Burada zaten şey gelmişti. Rulosu. Şöyle. Tamam. Şimdi çalıştırdık. Telefonu eşleştirelim.
Renkli ruloları var. Renkli rulo.
Ulan tam tahmin ettim onu biliyor musun az önce? Kesin dedim rulosu renklidir. Biz oradan işte renkli zannettim. Bak onu daha geliştirmişlerdir diye düşündüm ama yani bir önceki aldığımızda o zaman hemen hemen bir farkı yok diyelim. Heh, tamam, şimdi çıkardık. Bir tane daha çıkaralım. Gördüğünüz gibi renksiz arkadaşlar. <laughs> İşte Çin'den bir şey alırken muhakkak başlıkları net bir şekilde okuyun. Bak ben bile bu tongaya düştüysem <laughs> herkes düşer. Ben buna on üzerinden dört veriyorum çünkü iki senedir şunun renklisini yapamadılar da. O yüzden kimse kusura bakmasın. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz, bu gerçekten çok tuhaf bir ürün. Hem tuhaf hem işlevsel yani. Türkiye'de var mıydı bilmiyorum. Ben ilk defa gördüm. Bilmiyorsam da mazur görün. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Bir daha açabilsem. Bu arkadaşlar hasar görmüş ve yalama olmuş vidaları açmanıza yarıyor. Ama ben bunu açamıyorum. Daha kutusunu <laughs> açamıyorum. Allah Allah. Düğme diyor, düğme de değil. Şimdi içinden böyle matkaba takabileceğiniz setler çıkıyor arkadaşlar. Her vidaya göre, yani her e, hasar görmüş vidaya göre burada boyutlar var. O boyuta göre sokup çıkarıyorsun. Ne kadar fiyatı var bunun? elli iki liraya almışız. Şu an yüz elli iki lira olmuş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş boyutta set geliyor. Matkabınıza takıyorsunuz. Vidayı delerek vidayı yerinden söküyorsunuz. Ama o vida bir daha kullanılmıyor tabii ki. Yalama veyahut da hasar görmüş bir vida bulamadık ofiste. O yüzden bunu deneyemeyeceğim. Hakkınızı helal edin. on üzerinden bunun da puanını siz verin. Deneyemediğimiz için ben vermeyeyim bunu. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz endoskopik kamera. Bu daha çok böyle borularda falan e, kullanılıyor. Bu her şey için. Boruda götürürsün, çok sert kablosu var. Aşırı sert, çok sert. Çok sert. Bunu her türlü ittirirsin. Şimdi bunun güzelliği şu arkadaşlar. Normalde bunlar e, monitörsüz satılıyor. Yani Monitörlü satılanlar da var da pahalı. Bunun fiyatı ne kadar? Bu da mı değişmiş? Birebir aynısının stoğu bittiği için e, muadilleri sekiz yüz lirayla bin yüz lira arasında değişiyor ama ben en uygun linki koyacağım sizin için, merak etmeyin. Şimdi bir ekranını çalıştıralım bakalım. Şarjı var mı? Var. Gördüğünüz gibi. Aha, dikey çekiyor bu. Kalite bir tık düşük ama he. Dur şunu açayım. beş metre falan galiba bu. Al bunu monitörü.
Ha, yan tutunca yan oluyor.
Ha öyle mi? Yo, ben çevirince değişiyor. Bak şu an mesela beni görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok böyle iyi bir kalitesi yok. Mesela diyelim bir yerde boruya soktunuz arkadaşlar. Aynen görüntü bu şekilde olacak. Biraz daha kabloyu ver. Evet, aynen bu şekilde arkadaşlar. Çok iyi bir kalitesi yok ama bir tık daha insan gene bir yüksek kalite beklerdi. Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. Fiyat performans diyelim. Bir sonrakine geçelim. Evet, sıradaki ürünümüz benim de gelmesini çok beklediğim, çok merak ettiğim fan arkadaşlar. Daha önce de tanıtımını yapmıştım ama bunun farkı bizdeki daha önce tanıttığım, yani bu yüz otuz bin R P M, bu gelen tamı tamına iki yüz bin R P M. Ne kadar fiyatı var bunun? bin doksan iki almışız, bin yüz otuz mu olmuş? bin yüz otuz T L olmuş arkadaşlar. Daha önce belki kısa dikey videolardan görmüşsünüzdür. Bununla büyük bir tane fan karşılaştırmıştım. Onunla aynı güçte değil ama ona yakın, yani muadil bir güç sergilediğini iddia ediyorlar. Bakalım gerçekten iki yüz R P M mi göreceğiz şimdi. Boyut aynı. Motor da sanki aynı. Şöyle sayın seyirciler, birebir aynı gibi. Acaba gerçekten iki yüz bin mi bu? Bakalım nereden çalışıyor bu? Bunun şeyi var mı, kademesi? Dolandırıldık mı? <laughs> Bak şimdi. Ee? Yani bunu bir dakika çözmemiz lazım ya. Nasıl şey yaparız bunu? Uğur anlarız. Poşetle olacak iş değil. Üstüne uyguladığı güçten yola çıkacağız. yüz altmış yedi. Dibindeyken yüz altmış yedi gram basıyor bu. yüz seksen altı. Demek ki doğruymuş. iki yüz R P M. Bak şimdi hoşuma gitti. Kazıklanmadığımı <laughs> anlayınca nasıl mutlu oldum. Fiyatı da e, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani istediğimi yapmışlar. Anlaşılması biraz zor oluyor. Çünkü bunun biraz daha ağzı büyük ya. Gelen havayı karıştırabiliyorsunuz ama bu şekilde bence bu deneyimiz doğru. Değil mi? Yanlış değil yani. Bastığı kuvvetten şu an yola çıkabiliriz. Çünkü R P M ölçerler var normalde. Bak keşke onu da alsaydım. on üzerinden on veriyorum. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz lamba.
El feneri.
Lamba dedi arkadaşlar. El feneri. Ama bu el fenerinin şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Ateş de yakıyor. Nasıl diyeceksin? Şaşırdım şu an değil mi Uğur? Ateş.
Yakıyor diyor.
Diyorlar, evet öyle diyorlar yani biz öyle aldık ve ışığıyla yakıyor. Şey değil ha, ayrıyetten burada bir yerden ateş çıkmıyor yani. Şurada ayrıyetten özel bir lensi var arkadaşlar. Önce bunun bir şeyini göstereyim bak, görüyor musun? Bak bak bak. <laughs> Böyle kademeleri var. S O S, flash. Çok şey ya, baksana abi.
Bir de şeye bağlı.
Ama bayağı net ha.
Çok net. Ne kadardı fiyatı bunun? Bak şöyle inceliyor da. dokuz yüz doksan dört T L fiyatı var ama hakikaten fiyat performans flaşlarının kralı diyebiliriz buna yani. Sen şu görüntüye. Şeyi test edelim bakalım dedikleri gibi gerçekten yakacak mı herhangi bir şeyi? Ateşi nasıl yakabiliriz? Hemen Yandex'in Türkiye için geliştirdiği yapay zekası Yazeka'ya soralım. Şanbao Dağcılık el feneri ile ateş yakma. Gördüğünüz gibi Yazeka saniyeler içinde aramayı yaptı ve nasıl yakacağımıza dair bilgileri bize verdi. El fenerinin pilini çıkarın ve ön ve arkadaki iki yalıtım çıkartmasını yırtın. Onu zaten yaptık. Cam tıpasını sökün ve spot ışığı cam kafasını değiştirin. Yani bunun üstüne lens gibi bir şey daha monte etmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. El feneri kafasını yukarı çekin ve spot ışığı moduna geçin. İnce mod almamız gerekiyor. Ateşleme nesnesini ışığın yakınsama noktasına yerleştirin ve yansımasını bekleyin. Yani burada ışığın en inceldiği yere tutmamız gerektiğini söylüyor. Yandex'in yapay zekası Yazeka çok işimize yarıyor. Saniyeler içinde ihtiyacı olan bilgiyi veriyor. Araştırma yaparken de bayağı zaman kazandırıyor. Şimdi bunu çıkardık, bunu taktık. Aa, üstüne takıyormuşsun. Pratik. Güzel. Bunu çıkarmaya gerek yokmuş. Bunu buraya taktık. Kağıdı yakacak mı? Üf, gözümü şu an çok fena alıyor biliyor musun? Aynen, şu an tam kesişim noktasındayım. Aha! Aha, duman çıkıyor, görüyor musunuz mu?
Oo, ulan yaktı ya.
Bak. Eee?
Vay anasını be.
Düşün yani, gücünü oradan yola çık Uğur.
Ama çok netti yani, belli oluyordu zaten.
Evet.
Ben ilk defa gördüm böyle bir şey.
Tam tutturamıyorum o şeyi, kesişim noktasını tam tuttursam.
Oğlum bildiğin yaktı ya.
Ee, şimdi bunu yakarken kesişim noktasına baksana.
Ama yakmış ya zaten. Sen niye tutuyorsun hala <laughs> lambaya?
Yaktı. Bunu Bunu yakarken e, kesişim noktasına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Işık çünkü çıkıyor, inceliyor, kalınlaşıyor. O tam inceldiği yerde yakıyor. Gözüm çok kötü oldu yalnız. Çok güzel ürün, efsane ürün. Bir sonrakine geçelim demeden önce puan verelim. on üzerinden.
on on aga on.
on bir varsa on bir de verilir buna yani.
Bir de on, on
Hakikaten o kadar güzel. on üzerinden on veriyorum ve bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz neydi bu ya? Dedektör. He, dedektör. <laughs> Duvar dedektörü arkadaşlar. Ya sadece duvar değil, her yerde kullanabiliyorsunuz. E, duvarların arkasında demir mi var, kablo mu var, su borusu mu var, onları gösteriyor. Ne kadar fiyatı var? Ben hala göremiyorum yalnız. dört yüz yetmiş yediye almışız. Şu anda beş yüz otuz T L fiyatı var arkadaşlar. Bunu böyle buradan çalıştırıyoruz. Açamıyorum. Niye? Çünkü pili yok. Pilimizi taktık, çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar buradan modunu değiştirerek mesela diyor ki metal, çivi. Şu bir bölü iki ile biri anlayamadım ben bir tek. Şu an gözüküyor mu?
yok.
Gözükmüyor. Nasıl bir ledi varsa gözükmüyor. Neyse, şimdi metali aldık diyelim arkadaşlar. Bizim masanın altında illaki bir metal vardır. Şuraya basık tutuyoruz. Buraya basık tuttuktan sonra öterse metal var. Zaten metal seviyesini falan da gösteriyor buradan. Bak. Bak metal var diyor. Bak bir daha basayım. Bak böyle tarıyoruz. Bak gördün. Niye? Çünkü burada altta metal var. Ama bak gördün bak şu an A C'de arattırma yapıyorum. Yok. Şimdi A C'ye tut öyle. Bak ötüyor. En yüksek seviyede ol- oluyor böyle. He doğru. Tut bakalım alttan. Görüyor.
Akım var diyor.
Akım var diyor. Uğur bak Ne kadar kalın masa olmasına rağmen yine de şey yapıyor he. Nasıl bir ledi varsa telefon bile göstermiyor ekranı ya. Bu bizden kaynaklanan bir şey değil arkadaşlar. Telefon bile göstermiyor. Vay be, helal olsun. on üzerinden on verip devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüzü ben de bilmiyorum. Açıyoruz. Aa, neydi bu ya? Raspalama aleti miydi? Geçen BİM ürünlerinde vardı o değil mi? Değil mi?
Gravür makinesi miydi?
Gravür.
<laughs> Gravyer miydi? Gravür.
Gravyer miydi? Granit miydi? Aa, bu da kablosuz. Portatif. Öyle şeylerle gelin bana ya. Gravür cihazının kablosuzu bu arkadaşlar. İçinden böyle uç takımı da çıkıyor. Oo, bayağı uç takımı da varmış he. Bu. Bak şey de çıkıyor. İşte bu raspalama değil mi? Şu değil mi? Ne bu? Zımpara mı? Raspalama ne bileyim.
Takıntın var galiba, onu çok seviyorsun.
Oo, farklı uçlar da var burada bak. Görüyor musun? Kesme ucu da var. Ne kadar bunun fiyatı? beş yüz altmış üç T L bu setin fiyatı var arkadaşlar. Bu buraya nasıl takılıyor? He, böyle bastırıyorsun. Aa, basıyorsun çalışıyor bak. Neyde deneyebiliriz ki bunu? Dur bir dakika o zaman. Oo, kademesi de var. üç kademe. Evet, bu el işçileri için.
Zaten görenler bunu.
Güzel. E, on üzerinden ne diyelim? sekiz diyelim. Ürünü çok iyi bilmediğimiz için çok da fazla yorum yapamıyoruz. Gene eğer biz eksik puan verdiysek ya da fazla puan verdiysek siz yorumlarda belirtin. Bir sonrakine geçelim. Evet, son ürünümüz her eve lazım. Bunu almayan artık ne diyeyim ya? <laughs> Bunu kesin almanız lazım arkadaşlar. Niye? Çünkü bütün aradığınız seti bir tekerleğin içine koymuşlar. Tekerlek, evet, göstereyim. Hop. Aynen bu şekilde. Burayı böyle açıyorsunuz. İhtiyacın olan bütün set bunun içinde abi. Ne kadar fiyatı var? Varadyum çelikten yapılıyormuş. dokuz yüz kırk dört T L'de fiyatı varmış arkadaşlar. Vergisiyle falan herhalde bin beş yüze, bin dört yüz, bin beş yüze gelir diye düşünüyorum. Şimdi bunun içinde daha önceki bunun farklı modelleri var. Sakın karıştırmayın. Manuel olarak da yapabiliyorsunuz. İsterseniz elektrikli başlığı da değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Kaç parça var onda ya?
Çok var ya. yüz otuz sekiz parçalık takım alıyorsunuz arkadaşlar bu fiyata. Bir de şöyle bir şey geliyor. Bu ne? Kürek mi bu? Sandal <laughs> küreği gibi bir şey. Ne bu?
Trimleri çıkarmak için
He, olabilir. Telefon parçalarını falan filan.
arabanın trimlerini falan orada parça.
O da olur. Evet, doğru, mantıklı. Ya bayağı düşünmüşler adamlar ya. Gücü de çok iyi. Onu da gösterelim hemen. Şimdi takayım, göstereyim bir hızını. Hızı da gayet iyi, yeterli ve ayrıca önde de ledi var. on numara bir set ya. Bu gerçekten her eve lazım bir set. on üzerinden bu da on bir hak ediyor da onun üstüne <laughs> çıkamıyoruz. Bu videomuzda böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm linkleri açıklamalara bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone de olun.